Bazılarına göre salat kelimesinin anlamı dua etmektir ve namaz sadece formal bir şeydir.
Evet.
Ben farklı bir yol buldum.
86 yaşında baba olmuş bir adam ailesini alıyor ve kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerde bırakıyor.
Her kılanın cennete gitme garantisinin olmadığı ama kılmayanların
En az günde 5 kez huzura zorunlu olarak çıkışın elbette de sebepleri vardı.
işte bu sebepten dolayı namaz ilk nebiden son nebiye kadar farz kılındı.
Yolculara, gücü yetmeyenlere oruç tutmama ruhsatı vermiş. Namaz için rekat sayısını kısaltmış ama yine de kaza yapın sonra kılın dememiş. Davetiye geldi Rabbimizden. İman eden kullarıma söyle namazı kılsınlar dedi.
Rahman ve Rahim olan, iyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Merhaba sevgili izleyiciler ve dinleyiciler, Ev Dersleri programımızın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Evimize de hoş geldiniz, programımıza da hoş geldiniz.
Ramazan tutmaktır. Ramazan nedir bilir misiniz? Ramazan tutmaktır. Dumansız ateşe karşı kalkan gibi orucu tutmaktır. Alnı secdede, tesbihi gecede tutmaktır. Aklı fikirde, kalbi zikirde tutmaktır. Kur'an'ı ayet ayet, hece hece özünde, her bir emri sözünde tutmaktır. Ramazan nedir bilir misiniz? Hiddetle iten eli tutmaktır. Hırsla atan özü tutmaktır. Harama bakan gözü, düşene bir tekme daha atan dizi tutmaktır. Ramazan nedir bilir misiniz? Mazlumun uzanan elini tutmaktır. Zalimin pervasızca savrulan bileğini, küçük çocuğun korkudan titreyen yüreğini tutmaktır. Yetimin hakkını kendi hakkından evla, her sıkıntı geldiğinde vekili Mevla tutmaktır. Ramazan sadece mideye gelirse adı oruç değil açlık olur. Ramazan akla gelir. Ramazan kalbe gelir. Ramazan göze, kulağa, ele gelir. Ramazan rehavete gelir ve söker alır sırtlarındaki o ağır yükü. Mümin silkelenip kendine gelir. Hayırlı Ramazanlar.
Ağzına sağlık Havvacığım.
Sen de sağ ol canım.
Lütfiye Hanım'ın da kalemine sağlık.
Amin canım. Geçtiğimiz 3 bölüm boyunca Ramazan'da oruç konusunu ele almıştık. Detaylı bir şekilde incelemiştik. Ayetleri çok güzel bir şekilde okumuştuk. Allah razı olsun, çok güzel hazırlanmıştın. İçerik harikaydı. Muhakkak izlemeyenler izlesinler.
Allah senden de razı olsun. İnşallah.
Bu haftada dinimizin direği namaz konusuna giriş yapacağız inşallah.
İnşallah Rabbimiz dilimizdeki bağı çözsün. Yani çözerse olacak, çözmezse olmayacak.
İnşallah.
Bu çok önemli konuyu anlatabilmeyi ve kardeşlerimizin de anlayabilmesini nasip etsin. Bir ders değil, birkaç tane ders yapacağız Allah nasip ederse namaz konusuyla ilgili. Gelmiş geçmiş bütün nebilere salat ve selam olsun. Nebimizin şu duası ile başlayalım. Rabbimiz senin kolaylaştırdığının haricinde her şey çok zordur ve senin kolaylaştırmadığından başka da kolay yoktur.
Her kılanın cennete gitme garantisinin olmadığı ama kılmayanların kesinlikle cehenneme gideceği bir ibadet, namaz ibadeti.
İslam'ın temel esasları vardır. Yani temelleri bu kaideler üzerinde yükselir. Bunların ilki herkesin bildiği gibi tevhiddir. Yani Allah'tan başka bir ilah olmadığına şahitlik yapmak, bunu gözle görmek.
Evet.
Derslerimizde mutlaka ve mutlaka üzerinde en çok durduğumuz konu zaten bu. Şirkten uzak olmak ve ilahın sadece ve sadece Allah olduğu bilinciyle yaşamak. İkincisi son Nebi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın elçilerinden biri ve sonuncusu olduğuna şahit olmak ki bu şahitliği ancak kitaptan yaptığımız şahitlikle gözle görebileceğiz. Yoksa biz onun yaşadığı yıllarda yaşamadık.
Tabii.
Allah bize ne bildirdiyse biz onun bildirdiğiyle iman etmek durumundayız. Arkasından namaz kılmak, işte zekat vermek ve hacca gitmek. İbrahim Aleyhisselam'ı konuşmuştuk Ramazan'dan önceki programlarımızda 6 tane ders yapmıştık. Ve en son geldiğimiz yerde Lut Aleyhisselam ile kavmini terk edip artık hicrete başladığı an orada kalmıştık.
Evet.
Kendisi Ulul Azm nebilerden bir tanesiydi.
Evet. 5 tane nebimiz vardı.
Yani evet, evet,
Kimdi bunlar? Bir hatırlayalım. Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam.
evet, evet, aynen öyleydi. Yaşadığı topraklardan ayrılırken İbrahim Aleyhisselam yanında Lut Aleyhisselam vardı. Yani abisinin oğlu, yeğeni vardı.
İbrahim'i ve Lut'u kurtarıp herkes için bereketli kıldığımız yere yerleştirdik. Enbiya suresi 71. ayet.
Evet, mübarek kıldığımız, bereketlendirdiğimiz topraklara getirdik. Diyor ki Rabbimiz burası Beytül Makdis'i.
İkisinin yolculuğu iman temelli bir yolculuktu. Kavmi terk edip oradan ayrılmak, yani hicret etmek iman temelli bir yolculuktu. Lut Aleyhisselam evet İbrahim Aleyhisselam'ın yeğeniydi ama amca sen şimdi yalnız gitme, ben de sana eşlik edeyim, arkadaşlık yapayım diye beraber gitmedi. Beraber terk etmedi orayı. Onun anlattıklarına inandı, iman etti ve bu yolculuğa da beraber başladılar.
Bunu da nereden biliyoruz? Ankebut suresi 26. ayette. Ona bir tek Lut inandı. İbrahim dedi ki, ben Rabbime onun emrettiği yere hicret ediyorum. Çünkü daima üstün ve bütün kararları doğru olan O'dur.
İbrahim Aleyhisselam'ın eşi Sare validemiz. Kendisinin bebeği olmuyor. Çok uzun yıllar bebekleri olmuyor. Sare validemiz çok güzel bir kadın. O dönem işte Firavun, hani yönetici, oranın yöneticisi. Ahlaksız da bir adam kendisi ama bu bilgiler de zaten Tevrat'ta, hani Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili bir bilgi yok. Bazı olaylar geçiyor aralarından. En sonunda neyse oralara derin derin girmeyeyim. Oradan ayrılırlarken kendisine bir hizmetli veriyor Sare validemize. Hagar ismiyle biliniyor. Tevrat'ta Hagar olarak geçiyor. Arapça'da Acer ve Hacer olarak biliyoruz. Kur'an-ı Kerim'de de kendisinin ismen bahsedilmiyor ama biz İbrahim Aleyhisselam'ın ailesi olarak kendisini biliyoruz. Bu evliliklerinden bir çocukları olmamış. İbrahim Aleyhisselam da hasret, yani çocuk hasretiyle yanıp tutuşuyor ve sonrasında Sare validemizin artık umudu kalmamış olacak ki İbrahim Aleyhisselam'ı Hacer anamızla evlendiriyor. Ve bu evlilikten bir yıl sonra bir tane erkek çocukları dünyaya geliyor. İsmail Aleyhisselam kendisi. Bu bilgiler de Tevrat'ta yaratılış bölümünden bilgiler. Zamanla Sare validemizin kıskançlık duyguları kabarıyor.
Çok normal yani sonuçta kadın olarak kim olsa kıskanır. Hem anne olamamın vermiş olduğu bir acı var kocasına karşı, hem kadınlık duygusuyla beraber o kıskançlığın ortaya çıkması çok normal.
Çok normal.
Evet.
Ve diyor ki Sare validemiz, İbrahim onları al ve götür buradan diyor. Hani kader ağlarını örüyordu diye bir deyim vardır ya bizim de bildiğimiz.
Evet.
Sare validemizin o kıskançlık duygularının kabarması İbrahim Aleyhisselam'ın Hacer anamızla ve oğulları İsmail'le beraber Beytül Makdis'ten Mekke'ye olan yolculuklarının da aynı zamanda başlangıcı oluyor. Ateşe teslim olan İbrahim Aleyhisselam yine alemlerin Rabbine teslim oluyor ve yola düşüyorlar.
Nereye gidiyorlar?
Nereye gidiyorlar? İşte Filistin'den Mekke'ye gidiyorlar. Yani Beytül Makdis'ten Rabbimizin Ümmül Kur'a dediği şehirlerin anasına, yani teslim olma şehrine yolculukları başlıyor.
Hı hı. Hicret etmişti, yurdundan da ayrılmıştı ama imtihanı bitmedi. Bu sefer de kişisel imtihanları başladı, değil mi?
Evet, evet, evet. İşte bu imtihanlardan birini yaşadığı bu süreçte Allah'ın dostum dediği, yani Allah'a dost nasıl olunuyormuş? İnşallah bu dersimizde onun bir örneğini daha göreceğiz. Şimdi bundan sonrası da aldığımız bilgiler İbrahim suresinden öğreneceğiz. Nasıl bir yere getirmiş eşini ve oğlunu?
Rabbimiz, ben soyumdan bir kısmını senin beytinin yanında ekin bitmez çorak bir vadiye yerleştirdim. İbrahim Suresi 37. ayet.
Zürriyetimden bir kısmını dediğine göre İshak Aleyhisselam'ın doğmuş olma ihtimali yüksek.
Hı.
Çünkü Tevrat'ta da onun doğmuş olduğuna dair bilgiler var. Beyt insanlık için yapılan ilk beyt, yani Rabbimizin Adem Aleyhisselam'a yaptırdığı, temelleri de görünmüyor ama Rabbimiz ona demiş ki yola çık ve burada dur. Dur dediği yerde durmuşlar. Yani sen dedin diye ben evladımı, hanımımı aldım ve geldim. Mekke'yi bilenler bilirler. Mekke'nin hakikaten Kabe ve Zemzem'den başka hiçbir cazibesi yok. Etrafı volkanik dağlarla, irili ufaklı, yaklaşık 12.000 civarıydı. Bir ara bir araştırma yaptığımda, yanlış hatırlamıyorsam öyle bir bilgi var aklımda. Ve hiç düz bir alanı yok. Medine gibi bir yer değil.
Hı hı.
Hakikaten kurak ve çöl desek yani çöl. Evet, orası çöldü ve oraya getirdim, bıraktım diyor İbrahim Aleyhisselam. Şimdi namaz konusunu konuşacağımız bu derslerimizde ben niye böyle bir başlangıç yaptım? İşte o uzun başlangıcın sebebi o İbrahim Suresi 37. ayette okuduğun ayetteki şu sözü oluyor İbrahim Aleyhisselam'ın.
Rabbimiz namazı sürekli ve düzgün kılsınlar diye ayetin devamı da var.
Devamı var, evet.
Evet.
Saffat suresinin 100. ayetinde İbrahim Aleyhisselam dua ediyor. Ya Rabbi, bana salihlerden bir evlat ver diyor. Rabbimiz onu müjdeledik buyuruyor 101. ayette. 86 yaşında baba olmuş bir adam ailesini alıyor ve kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerde bırakıyor. Arkasını dönüyor.
Bir tepenin üstüne çıkıyor, onların bulunduğu yere bakıyor ama onlar onu görmüyorlar ve orada Rabbine bir duada bulunuyor. Diyor ki Rabbim ben onları buraya bıraktım ama onlar namazlarını kılsınlar diye diyor. İşte ne bu namaz? Bu namaz nasıl bir şey? Yani bırakıyorsun evladını, aileni, Rabbim onları koru falan değil. Yani ilk maddede namazın gelmiş olması çok dikkat çekici değil mi?
Evet, evet. Kesinlikle ve İbrahim Aleyhisselam'ın teslimiyeti de çok muhteşem, muazzam. Yani canını bırakıyorsun orada ve zor bir şey, gerçekten zor.
Evet. Tabii diğerlerinin, kalanların da teslimiyetleri daha kolay değil ama Allah nasip ederse haccı çalışacağız.
Evet.
Hac konusunda inşallah bu bilgileri de vereceğiz sevgili izleyicilerimize, dinleyicilerimize ki boş boş gidilmesin hacca.
İnşallah.
Eller kollar dolu dolu gidilsin inşallah da oradan da dolu dolu gelinsin.
İnşallah.
Tabii ki o bir nebi olarak namazın mutlaka önemini biliyordu. Çok iyi biliyordu. Çok iyi biliyordu ki Allah'ın orada hatırlanacağını, yad edileceğini, yani Allah'ın orada zikredileceğini çok iyi biliyordu. Zikrin de orada sınırlı kalmayacağını, hayata taşınacağını, sokakta, evde, işte, arabada, alışverişte, haramlar her tarafımızı sarmışken en az günde 5 kez huzura zorunlu olarak çıkışın elbette de sebepleri vardı. Amaç Cenab-ı Hak ile irtibat kopmasın.
İşte bu sebepten dolayı namaz ilk nebiden son nebiye kadar farz kılındı.
Farz kılındı, evet. Allah ile irtibatın kopması demek kişinin hayatta bağının kopması ve onun sağ sola savrulması demektir. Hani böyle hortum elindeyken bir anda bir tazyik gelir de hortum sağa sola saçır.
Evet.
Aynen o şekilde bir örnek versek aslında yerinde olacak. Kişinin irtibatı kesildiyse yaratanıyla, şu anda şu insanlığın çoğunun irtibatı kesik durumda. Çünkü anlam yok hayatta. Allah olacak ki anlam olsun hayatta. Dolayısıyla ümitler azalıyor. Allah yoksa ümit azalıyor. Başka bir boyutta da kişinin yaratıcısıyla irtibatı kesilirse bu sefer kişinin korkusu kalmıyor. Hesap verme korkusu kalmıyor. Yasakları diliyor, haram olan şeyleri helal olarak görüyor ve bu da kişilerin başına gelebilecek en kötü şey oluyor. Bu sebeple yaratan namaza o kadar çok önem vermiş ki, çünkü o bunun önemini biliyor. Yaşayanlar da mutlaka bunun çok iyi önemini biliyorlar, hakkını vere vere yaşayanlar. Öyle önem vermiş ki hiçbir şart altında dahi terk edilmesine asla ve asla müsaade vermemiş. Savaş esnasında dahil.
Allah Resulü iki rekat kılarken birer rekat, çünkü yola çıkmışlar, yolculukta da iki rekat kılınıyor namazlar.
Hı hı. Hı hı.
Yola çıkmışlar, savaştalar, kendisi iki rekat orada imam oluyor ama ümmete bir rekat namazı mutlaka kıldırıyor. Yolculara, gücü yetmeyenlere oruç tutmama ruhsatı vermiş. Hani daha sonra tutulmak üzere.
Evet.
Namaz için rekat sayısını kısaltmış ama yine de kaza yapın sonra kılın dememiş.
Ya da ölüm korkunuz var, namazı terk edin, öyle bir şey söylememiş. Yani ölüm korkusu bile olsa o namaz kılınacak.
Asla. O namaz kılınacak. Ölüm korkusu geçtikten sonra o iki rekata tamamlanacak. Ama ölüm korkusu altında, o kuşatma altında dahi kendi bir rekat kılınacak.
Ha. Bir rekat.
Yine şartlara bağlı olarak gücü yetmeyenlere işte yatarak, yürüyerek, araçtayken, binekte dahi olsa kılınacak demiş. Nitekim ben geçenlerde hakikaten trafikte ikindi namazını neredeyse kaçıracaktım. Acayip bir trafiğin içerisine girdim. Arabayı kullanırken yani trafikte namazımı kıldım elhamdülillah. Bazı şartlar altında öğle ile ikindiyi, akşam ile yatsıyı birleştirmeyi kolaylaştırmış. Her türlü kolaylığı vermiş ama şu şartlarda terk edebilirsiniz dememiş. Tabii ki ne dediğini bilen insanlar için, yani zikri yapacak, o bağlantıyı kuracak insanlar için, bağlantıyı koparmamak için kullarına Rabbimiz bunu emretmiş. Kulun hayatına hayat sağladığı bir damar, hayat damarı. Rabbi ile kulun ilişkisi, bağlantısı bu hayat damarı. Adeta böyle bir soluk alıp verme gibi. Yani soluk almazsa insan hayat oluyor mu? Olmuyor. Hayatımıza böyle bir canlılık katacak.
Tabiri caizse böyle tali yollardan ana yola geçiş gibi.
Evet, aynen öyle tabiri caizse çok güzel. Hani bir de özellikle böyle girmez çıkmaz sokaklarda arabayla dolaşırsın, ana caddeye bir türlü ulaşamazsın ya, insan çok geldi başıma.
Evet, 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 evet. Evet.
O çok güzel bir örnek oldu. Bu konuyla ilgili çok harika bir örnek var. Onu okuyalım mı?
Tabii Enfal suresi 24.
Evet.
ayet. Ey inanıp güvenenler! Allah ile Resulü sizi size hayat verecek bir şeye çağırdığı zaman çağrısına uyun. Allah'ın kişi ile kalbi arasına girdiğini ve onun huzurunda toplanacağınızı bilin.
Evet, Allah kendisi söyledi zaten.
Evet.
Size hayat verecek bir şeye çağırdığı zaman çağrısına uyun dedi. Yani Allah'a ve Resulüne icabet edin. Bir davet aldık.
Benim iman eden kullarıma söyle, namazı düzgün ve sürekli kılsınlar.
Evet, davetiye geldi Rabbimizden.
İman eden kullarıma söyle, namazı kılsınlar dedi. Kur'an-ı Kerim'de çeşitli türevleriyle beraber 78 tane ayette bu salat kelimesi geçiyor. Dua etmek, bağışlamak, arınmak, ibadet yerleri gibi anlamlarının yanı sıra kök anlamı olarak bir şeyi bırakmamak ve sürekli arkasında durmak anlamı var. Ve genelde ikame kelimesiyle gelince namaz kılmanın haricinde başka bir şeyin anlaşılması mümkün değil. Başka bir manaya gelmiyor. Yani bir müminin hiç bırakmayacağı o ibadeti ayakta tutacak. Birçok ayette de hani sabırla ifadesini okuduk ya hep derslerimizde. İşte bu ayette olduğu gibi.
Evet, Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem namaz dinin temelidir diyor.
Evet.
Ayette de çok güzel bir şekilde okuduk. Size hayat verecek olan ve çağrıldığı zaman çağrısına uymanız gereken bir ibadettir diyor.
Evet.
Bazılarına göre salat kelimesinin anlamı dua etmektir ve namaz sadece formal bir şeydir.
Evet.
Ben farklı bir yol buldum, yöntem buldum diyen de insanlar var.
Evet. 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 Bir sonraki derste okuyacağımız bir ayet var İsa Aleyhisselam ile ilgili. Ona namazın emir edildiği bir ayet. Ben Allah'ın bir kuluyum diyor. Allah bana kitap verdi ve beni nebi kıldı ve bana namazı vasiyet etti. Hay olduğum sürece diyor. Meryem suresinin 31. ayetinde. Oradan alıntı devamı da var. Dili çözülür çözülmez ilk söylediği şey bu oldu İsa Aleyhisselam'ın. Yaratan ile irtibatımızın başlangıç noktası bu. Yani bu irtibatı kurmayanlar için Rabbimiz onlar canlı değil diyor. Yani onlar ölü vaziyette diyor. Hani kabirlerdekinden daha farklı değiller diyor Rabbimiz. Hatta onların hayatlarından bahsederken de yani namaz kılmayanların hayat değil, maişet olarak o kelimeyi kullanıyor.
Kim zikrimden yüz çevirirse sıkıntılı bir maişeti olur. Kıyamet günü de onu kör olarak dirilteceğiz.
Evet, hayat değil. Böyle yaşamak, yaşama gibi mesela sıkıntılı bir yaşam, sıkıntılı bir geçim gibi bir ifade kullanıyor.
Biz de hatta birisini tasvir ederken deriz ya işte ne kadar hayat dolu, yaşama sevinci var ya da işte ya ölü gibi hiçbir canlılık belirtisi yok.
Evet, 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 evet. İşte bitkisel hayatta gibi. Hani evet organların bazısı çalışıyor mu? Evet çalışıyor ama hayat var mı? Hayat yok. Dolayısıyla hepimiz bir şeyler yaşıyoruz ama iman edenler hayat yaşıyorlar. Ana damar namaz. Arkasından zekat, arkasından oruç, arkasından hac. İşte Ramazan ayı.
Hayat bulmak için mükemmel bir başlangıç zamanı. Bunlar olmazsa olmaz, acele edin diyor Rabbimiz. Soluksuz kalan hastaya oksijen tüpünün yetiştirildiği gibi. Acele edin diyor. Acele edin, oksijene kavuşun ki bir an önce hayata kavuşun diyor.
Ama Ramazan getirdi, bayram götürdü olmasın, değil mi? Yani onun bir sürekliliğinin olması lazım.
Sürekliliğin olması lazım. Bu konuşmayı ben de çok duydum. Bu sözü ben de duydum, sen de duymuşsun.
Evet.
Bu espri konusu oluyor aynı zamanda. Arkasından da zaten gülmeler geliyor. İşte iş yerinde kılamıyorum. Ben emekli olduktan sonra kılayım. İşte okul bitsin, mezun olayım, ondan sonra kılmayı düşünüyorum. Ümreye gideceğiz, nasip olursa orada başlarım. Hac çıksın inşallah bana da nasip olur. Ne zaman namaza başlayacaksın? Allah ne zaman nasip ederse. Sanki namaz bir nasip işi. Nasip işi mi namaz? Kişi kararını verir, namaza başlar.
Tabii, tabii.
Allah da ondan sonra onun yolunu açar. Ayette ne dedi? Allah ve Resulü size hayat verecek olan şeye çağırdığı zaman, hayat verecek olan şey için bir dakika dahi beklenir mi? Yani ötelenir mi? Normalde başka bir şeyle kıyasladığımızda kim neyine öteler?
Tabii.
Allah'tan yardım istemenin olmazsa olmaz şartlarından birinin namaz olması. Bakara suresinin 45. ayetinde hakkını vererek kılınacak bir namazın kötülüklere engel olacağı garantisi Ankebut suresi 45. ayet. Bunlar da namazın ne kadar önemli ve gerekli olduğunu bize hatırlatan ayetler.
Evet. Belki kıldığımız, belki kılmadığımız, belki kılmak istediğimiz yeni bir başlangıç yapacak olanlar için namazın önemini inşallah bu derslerde pekiştirelim.
İnşallah.
Salat kelimesiyle ifade ediliyor ama ikame fiili gelince namaz kılmak olmuş oluyor.
Fiiliyle gelince oluyor.
Namaz çıkıyor.
Öyle dedik.
Hı hı, evet.
Evet, evet, evet.
Bizde namaz olarak geçiyor. Bu da Farsçadan bize gelmiş.
Farsça, evet. Farsça bir kelime. Oruç gibi.
Evet.
Siyam, savm ya, evet, o da aynen oruç gibi.
Siyam. Evet, evet.
Salat ile aynı kökten türeyen musalli, namaz kılan kişi, musalla da namaz kılınan yer olmuş oluyor. Terim anlamı da tekbirle başlayıp selamla son bulan belirli hareket ve sözlerden oluşan bedeni ibadeti ifade ediyor.
Namaz tam olarak kaç yaşında farz oluyor?
Dinimizde bizim ibadetlerle yükümlülük ergenlik çağıyla başlıyor. İbrahim Aleyhisselam ile başlamıştık dersimize. Hacer anamız ve oğlu İsmail Aleyhisselam için teslim ailesi demiştik. Kuş uçmaz, kervan geçmez vadiye ailesini bırakıp en ağır imtihanlardan birini yaşıyorken kendisi Sonrasında çeşitli rüyalar görmeye başlıyor ve bu rüyalar üzerine bir imtihana daha giriyor ve çok ağır bir imtihana daha giriyor İbrahim Aleyhisselam.
Oğlu kendisiyle birlikte iş yapacak çağa gelince İbrahim ona şöyle dedi. Yavrucuğum, uykularımda seni gerçekten kurban olarak kestiğimi görüyorum. Saffat suresi 102. ayet.
Evet, Kabe'nin temelleri yükselecek, birlikte iş yapacak kadar büyümüş İsmail Aleyhisselam. Rüyalarımda görüyorum dediğine göre İbrahim Aleyhisselam bir kez değil, bu rüyayı arka arkaya görmüş demek ki ya da üst üste görmüş. Yani buradan onu anlıyoruz.
Bak bakalım ne düşünüyorsun? Dedi ki, babacığım sana ne emrediliyorsa sen onu yap. İnşallah benim sabırlı davrananlardan olduğumu göreceksin.
Daha dün babasını ey babacığım, ey babacığım diye Hakk'a çağıran İbrahim, kendisini ey babacığım sana ne emrediliyorsa onu yap. Benim görüşüm şudur ki bu Allah'tan bir vahiydir. Gereğini yerine getirmelisin, tereddüt etmemelisin. Ben sabredeceğim diyen bir evlat da imtihan ediliyor. Üstelik de rüyasında görmüş.
İkisi de tam teslim olduklarında İbrahim onun şakağını tümseye koydu.
Ateşe ey ateş serin ol güvende tut diyen, öyle bir emir gönderen Allah Azze ve Celle İbrahim'e seslendi. Allah nasip ederse bir sonraki derste devam edelim inşallah.
İnşallah canım. Ağzına sağlık. Çok güzel bir ders oldu.
Senin de ağzına sağlık.
Namaz ibadetine güzel bir giriş yaptık bu hafta.
Evet, önemini vurgulamak istedim. İşte şu kadar kılınıyor, böyle kılınıyordan daha ziyade namaz nasıl hayat veriyor kişiye onu anlatmak istedim. Öyle bir giriş yaptım.
Bir sonraki bölümümüzde nelerden bahsedeceğiz?
Bir sonraki bölümde İbrahim Aleyhisselam'ın imtihanıyla Allah nasip ederse başlayacağız. Sonra da diğer ümmetlerde de namaz emri var mıydı? Onları konuşacağız inşallah.
Tamam inşallah.
Allah nasip ederse.
Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah. Bizleri YouTube'dan, Spotify'dan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hanelerinize selam olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.